Hollandalı teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst ile yolların ayrıldığını açıkladı. Kulüpten KAP'a yapılan açıklamada, "Profesyonel futbol takımımızın teknik direktörü Sayın Giovanni Van Bronckhorst'un sözleşmesi 30 Kasım 2024 tarihi itibariyle karşılıklı olarak sona erdirilmiştir. Giovanni Van Bronckhorst ve ekibine hizmetlerinden dolayı teşekkür eder. Bundan sonraki kariyerlerinde başarılar dileriz." İfadeleri kullanıldı. Tazminat istedi. Gün içinde çıkan haberlerde Van Bronckhorst'un ayrılık için alacaklarının tamamını talep ettiği ifade edilmişti. Buna göre Hollandalı teknik adama 2,2 milyon euro ödeme yapılması gündeme gelmişti. Kulüpten tazminat konusunda bir açıklama yapılmadı. 49 yaşındaki Hollandalı çalıştırıcı, siyah beyazlıların başında 12 Süper Lig, 5 UEFA Avrupa Ligi, 2 UEFA Avrupa Ligi elemeleri ve bir de TFF Süper Kupa maçı olmak üzere.